U F C muhteşem bir geceyle Avustralya'da. Bir tarafta kemerini geri almak isteyen, orta sıklette tarihin en iyilerinden Israel Adesanya. Diğer tarafta kemerini korumak isteyen şampiyon Du Plessis. Nefesleri kesecek U F C üç yüz beş, pazar sabahı beşten itibaren canlı yayın ve tekrar izle seçenekleriyle S Sport Plus'ta.
Merhabalar, Kimura'ya hoş geldiniz. U F C üç yüz beşi konuşacağız. Batu ile birlikte, Tamay Batu Anazar'la birlikte. Batu hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk Mert. İyiyim Mert, bu kart için heyecanlıyım. Sen, e, sen nasılsın?
Evet.
Sen de bekliyor musun bu kartı heyecanla?
Ya ben de heyecanla bu kartı bekliyorum. Son zamanlarda iyi pay-per-view'ler izledik, iyi Fight Night'lar izledik. U F C'de gerçekten bir yıldız eksikliği çekiyoruz ama bence son dönemlerin en büyük yıldızlarından biri olan Israel Adesanya'nın geri dönüşüne tanıklık edeceğiz ve be-, gerçekten müthiş bir gece bizleri bekliyor olabilir.
Evet.
Bu geceyi de Sport Plus'tan indirimli bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. U F C üç yüz beşi indirimli izlemek için açıklamada link ve kampanya kodu mevcut. Diyelim ve hemen isterseniz videoya geçelim. Ee, Israel Adesanya Du Plessis, şampiyon Du Plessis'e karşı Adesanya yeniden tahtını geri almak için gelecek.
Hı
Ama birkaç tane detayı söyleyeceğim. Adesanya evet uzak kaldı ama bunları da göz önünde bulundurarak konuşmak istiyoruz.
hı.
Adesanya'nın dövüş sporları istatistiği boksta beş bir, kickboksta yetmiş beş beş, M M A'de yirmi dört üç, toplam dövüş sporları rekoru yüz dörde dokuz. Yani dövüş sporlarına adanmış bir hayat. Ve
Dövüş sporları efsanesi diyebiliriz.
kesinlikle öyle. Dövüş sporları efsanesi ve Du Plessis maçı Israel Adesanya'nın U F C'deki üst üste on ikinci şampiyonluk maçı olacak. Izzy'nin şampiyonluk dışı bir maçta dövüştüğü son tarih Şubat iki bin on dokuz. Yani pandemiler mandemiler girdi o arada araya.
Tamam.
Öyle bir, e, tarih.
<laughs>
Ve on iki maçını üçü, üst üste on ikinci kez kemer için, korumak için veya almak için Adesanya çıkacak. E, gerçekten muhteşem bir ana maç bizleri bekliyor. İlk önce senin fikirlerini merak ediyorum. Ben bir girizgah yaptım. Ondan sonra da derin detaylı konuşacağız.
Evet. Ya Mert, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, Pereira iki maçından sonra sanırım kariyer dönümü maçların ma- maçı olacak diye düşünüyorum. Yani kariyer dönümü maçlarını düşündüğünde sanırım U F C'deki ya Jan Blachowicz'i falan da kaybetti ama o sıklet çıkmıştı biliyorsun. E, Poatan kariyerini çok etkileyecekti. Oradan galibiyetle ayrıldı ve bu tam geri döner dönmez belki de hani tamam devam maçı gibi olabilir. Ya tam bir hani e, Kariyer maçı diyebiliriz bu bağlamda. Ee, ya araya bir şey de girdi biliyorsun, hani Adesanya ayrıldı falan ama normalde bu feud daha büyük olurdu. Yani daha hype'lı bir event bizi bekliyor olurdu. Ee, işte Adesanya'nın o ara ayrılması ve Du Plessis'nin o mesela insanların Strickland'in kazandığını düşünmesi ki ben katılmıyorum. Bilmiyorum, sen bana benimle aynı fikirde misin?
Ben Du, Du Plessis tarafındayım.
Bence Du Plessis, değil mi? Ben ben de öyle yorumladım. Tabii arkadaşlarımız bize muhalif olabilir bu konuda. Çünkü bugün yeniden izledim o maçı ve yorumlarda da Strickland'in aldığını düşünenler vardı. Ee, ben işte bu Du Plessis'nin ışı, star ışığının azlığından biraz da aslında iyi bir adam, iyi bir dövüşçü ama e, bu nedenle Adesanya'nın e, rekabetin hani üstüne çıkabilecek bir maç olabileceğini düşünüyorum ben Mert açıkçası. Ee, şöyle söyleyeyim, ben e, karara gideceğini düşünüyorum. Ya bir bitiriş beklemiyorum. E tabii her şey olabilir biliyorsun dövüş dünyasında ama bence e, bu dövüş puana gidecek. Sadece hani nasıl şekilleneceğini biraz görmek istiyorum. Yani şunu söylemek istiyorum Mert, ya Du Plessis çok enteresan bir adam. Ya Whittaker maçı öncesi kimse hemen hemen şans vermiyordu biliyorsun. Ve bunun sebebi işte Darren Till olsun. Ee, daha önceki maçlardaki gösterdiği biraz e, savruk dediğimiz, yani sloppy İngilizce'de, bu tarz bir performanslar sergilemesiydi. Ama şöyle bir şey var. Ee, birincisi çok güçlü. Bu çok belirleyici oluyor. İkincisi çok iyi bir ekibi var. Çok iyi bir koçu var. Ee, Robert Whittaker maçında koçu diyor ki yani southpaw'a geç, sol stance'e geç. Ceplerinle hem Whittaker'ın çenesine daha yakın olursun hem sert vuruyorsun. Adam hani yani düşüyor Robert'ın biliyorsun yani maalesef çok sağlam bir çenesi yok.
Hı hı.
O, u, u, uyarlamayla birlikte ya maç dönüyor direkt. Ki ilk round da iyi aslında Du Plessis ama Robert önüne giderken sonra takedown'la falan öne geçiyordu. Ee, çok iyi bir ekibi var ve çok güçlü ve yorulmuyor Mert. Bu beni çok şaşırttı. Genelde bu tarz hani e, güçlü isimlerin çabuk tükendiğini görürüz. E, Du Plessis'de böyle olmuyor durum.
Evet.
E, o yüzden e, merakla bekliyorum. Ha, çok kolay takedown yapıyor. Onu da söyleyeyim Mert. Yani Darren Till olsun, Strickland olsun. Yerde tutamadı Strickland'i. Ama her seferinde çok kolay aldı. Adesanya daha da çok deneyecektir bunu. E, çünkü hani Strickland daha çok jab üzerine ilerleyen bir stili var. Adesanya ise her türlü silah kullanıyor. O yüzden yani striking'den biraz uzaklaşmak isteyebilir. Fakat işte adımlarken Adesanya da geriye adımlama konusunda iyi dövüşen, iyi striker olan isimlerden birisi ve çok iyi bir defansif striker biliyorsun. Kontraya e, müsait. Özellikle fake'leri yediğini görüyorum ben Du Plessis'nin. E, bunu Darren Till maçında da sezmiştim. E, ya Adesanya'nın atacağı overhandler ve head kickler bu, bu maçta belirleyici olabilir. E, çok yakın görüyorum. Ya Adesanya'nın da hani net olarak döneceğini bilmediğim için e, tam net kazanır da demiyorum ama çözülmüş de olabilir. Ya biraz elli ellilik bir maç. E, ama e, ben hani biraz daha şampiyondan yana olayım Mert. Bilmiyorum, sen katılır mısın?
Abi benim dikkat ettiğim iki tane detay var. Birincisi Adesanya'nın tabii ki de geri dönüşü ve geri dönüşünde nasıl olacağı, ama onun yanına şöyle bir parantez içinde bir şey ekliyorum. Adesanya şampiyonluğu korumayacağı için bir e, baskı olarak böyle bir şey olmadığı için üzerinde yeniden doğuş maçına geliyor ve burada kaybetmesi aslında tabii ki de kariyeri için çok büyük bir darbe daha olacaktır ama ya burada kaybetme baskısı biraz daha az geliyor bana göre. Çünkü burada yani geri dönüyor ve tahtını geri almak için ateş edecek.
Olur.
Ve burada ben Adesanya'nın aslında eleştirilen dövüş stilinin uzağında olacağını, takedown tehdidinin de fazla olması sebebiyle maça temkinli ama agresif bir başlangıç. Senin dediğin gibi geriye gidişlerde mutlaka deneyecektir.
Evet.
Fake'leri yemesini kullanmaya çalışacaktır. Yani burada Adesanya'nın ben son zamanlarda izlediğimiz performanslarından biraz daha farklı bir performansını, biraz daha agresif bir performansını, özellikle dominant bir performansını izleyebiliriz. Tabii.
Ya bir fizik çok iyi Mert bir de.
Hı hı.
Fiziğini gördün mü bilmiyorum.
Evet, gerçekten şu an Jack dedikleri Amerikalıların yani hani böyle tam kesip parçalanmış, inanılmaz yani.
Evet. Ya bir de Mert şöyle de bir tartışma var. Ee, U S A'da gittikten sonra bilmiyorum sen ve izleyicilerimiz bunu fark etti mi? Ee, birçok dövüşçünün fiziği daha iyi abi. <laughs> Yani kimse yani tam altında bırakmak istemiyorum ama <laughs> yani birçok dövüşçünün daha iyi gittiğini görüyorum abi.
Hocam ne demek istiyorsun?
Bunu söylemeliyim yani. Benden çıksın bu artık, yorum sizin.
Bir ufak serbestlik mi oldu demek istiyorsun acaba? Yani biraz daha bir gevşedi ipler gibi sanki.
Ee, ya sanki öyle Mert ve ya sana dediğim gibi ben bunu ya bunu ben fark ediyordum. Sonra bana bunu birisi attı Twitter'da. Etkileşim almış tweet. Ya herkeste bir gelişme var. Belal'den tut e, işte Adesanya'ya, e, işte Du Plessis daha da büyümüş. Zaten hani fizikli bir adam. E, ha, herkeste bir gelişim var. E, özellikle mesela Rus dövüşçülere de söylüyorlar bunu biliyorsun. E, art daha sıkı daha sıkı testlerin olmadığı, biraz daha serbestlik olduğu konuşuluyor. Şimdi ama tabii Adesanya hani off sezonundaydı biliyorsun. O yüklemeleri zaten yapmış olabilir. Hani bir şey basmıştır anlamında demiyorum ama e, bunu da dikkat ettiğimi <laughs> söylemem lazım yani. Herkeste bir gelişme görüyorum.
Ya şöyle bir şey var bu arada. Bir şey basmaktan öte de böyle çok kuvvetli suplementler var ve gerçekten onun içinde de yasaklı maddeler var.
Evet.
Yani off season'ınızda yeniden şekle girerken bunları da kullanabiliyorsunuz ama bunları vücuttan atma süresini bildiğiniz için biraz daha böyle e, denetlenebilen bir madde olduğu için vücuttan atabileceği sürenin öncesinde alıyor ve gerçekten bu parçalanmasına, büyümesine, korkutucu gözükmesine sebep olabiliyor. Senin dediğine de katılıyorum. Bu arada e, özellikle şöyle bir fan, fan teorisi de var. U F C'nin buna birazcık serbestlik tanımasının sebebinin performansların biraz daha artmasını istemesiyle alakalı gibi bir hani böyle bir fan teori de var. Ee, U F C de birazcık göz yumuyor gibisinden.
Evet.
Ama yeni bir doping ajansıyla da anlaşacaklar ve onun üzerinden daha sıkı denetimler geleceği de söyleniyor. Ya tabii bunların hepsi dedikodu, hepsi söylenti.
Evet.
Yani kimse Adesanya'yı bununla şey yapmıyoruz, hiçbir dövüşçüyü yapmıyoruz. Yani büyümüşlerdir.
Evet.
Yani ona yapacak bir şey yok. Ee, ama maça dönersek dediğim gibi yani Adesanya'nın agresif bir tavırda olacağını düşünüyorum. İyi bir Adesanya izleyeceğimizi düşünüyorum. Ee, ben Adesanya'nın açıkçası Strickland mağlubiyetini hiç beklemiyordum. Strickland'in de Du Plessis karşısında mesela bence yani ayrık karara gidecek kadar iyi performans göstermesini beklemiyordum.
Hı hı.
Hani takedown'larda yere alındığında yerde kalır diye düşünüyorum ama bambaşka bir performans sergiledi.
Evet.
Kesinlikle beklentilerin üzerinde bir performans sergiledi.
Tabii.
Her iki maçta da bana kalırsa.
Evet. A- Ya bir de ama şöyle bir şey var. Strickland'in tarzını e, çözemiyor çoğu dövüşçüler. Biraz garip biliyorsun. E, stance'i, e, ellerini kollarını tutuşu. Bir bu bir e, Pereira çok net çözmüştü biliyorsun. Direkt çeneye girerek e, fake'leri atarak.
Hı hı.
Onun dışında aslında zor bir stil yani. Biraz garip duruyor, tuhaf duruyor. Çok dalga da geçildi aslında kariyerin başında hatırlarsan. E, şu enteresan çünkü eli kolu. E, ama oradaki denklem de çok enteresan olacak Mert. Yani e, şimdi yenerse ve Khamzat, özellikle Khamzat kazanırsa ben e, Strickland'e vermeyip e, Khamzat'a vereceklerini düşünüyorum maçı ama şimdi Khamzat da çok aktif değil biliyorsun. Eğer Khamzat Robert'ı geçerse hani ara önce bir Strickland'le dövüşüp maçın galibi sonra Khamzat'la da olabilir. E, oradaki işleri biraz görmek lazım diye düşünüyorum. O, o da enteresan olacak. Yani Mert aslında siklete bir şey geldi. Bir renk geldi ama şampiyonluk düzeyinde. Yani şu top dört beşte bir renk var. Onun gerisi yine çok şey değil. Yine Costa'lar, Cannonier'ler falan var. Ee, ama şey diyeceğim bir de bu arada, bana katılır mısın? Bence Adesanya'nın böyle bir üç dört maçı varsa var bana sorarsan. Sonra emekli olacağını düşünüyorum ben Mert. Yani kafasında değil mi?
üç dört ben çok bile dediğini düşünüyorum.
Ben yani Plessis, e, bir de Khamzat ve Strickland maçlarının olduğunu düşünüyorum. Strickland rövanşını da almak isteyecektir yenildiği için.
Hı hı.
E, şu üç maçı yapıp gidebileceğini düşünüyorum ben.
Ya o-
Ya gönlüm ister Mert, sana bırakmadan önce gönlüm ister son maçı Pereira ile yapsın, siklet çıkıp. Ee, ama onu çok şey ya sıcak bakmadığını biliyoruz Adesanya'nın. Ee, hani ben yensem ne olacak? Sonuçta kaybettin diyecekler falan diyor. Aslında bana <laughs> sorarsan doğru değil. Çünkü iki bir olmuş olacaksın U F C'de. Ee, her, ve herkes son, sonu hatırlar yani. Sen kickbox'ta yenilmişinden ziyade onlar da iyi gidiyordu der. Çünkü insanlar çok reaksiyonel yorum yapıyorlar biliyorsun. Aslında ya ben olsam e, Pereira ile yapmak isterdim onun yerinde olsaydım. E, ama onun çok sıcak bakmadığını düşünüyorum. Çok görmek isterdim. E, fakat dediğim gibi sana Mert, yani üç maçı olduğunu düşünüyorum Adesanya'nın.
Ya bana da üç maç aslında mantıklı geliyor ama üçün üstü olur mu? Çok emin değilim. Adesanya'nın yaşı da var. E, kariyeri de var.
Tamam.
E, inanılmaz bir spor kariyeri, dövüş sporları kariyeri zaten yıpranmışlık da mutlaka vardır.
Tamam.
Ama bu maçta kazanırsa devam eder, kaybederse frene basar gibi düşünüyorum. E, gerçekten dediğim gibi bu siklette de ilk dört beş sonrası birazcık e, daha böyle e, radar altı isimler.
Olabilir.
Hani zaten ben izlediğimden beri aslında böyle sikletin şöyle bir yedi sekiz ismin iyi olduğu hep hafif siklet, tüy siklet. Oralarda hep böyle bir welterweight'te genelde o orta ara sikletlerde hep böyle onu görürdük. Ama gerçekten middleweight'te şu anda çok inanılmaz bir böyle şey yok yani hani böyle herkesin cayır cayır geldiği.
Evet.
O yüzden hala Khamzat resmin içinde. Ben bu kadar inaktifliğe rağmen Khamzat'ın bu resmin içinde olmasını, net olmasını sebebini de aslında alttan böyle gümbür gümbür birilerinin gelmemesine bağlıyorum. Çünkü illaki Khamzat'ın yerini alabilecek isimler gelirdi ama bir türlü gelmeyince de tabii Khamzat hala resmin içinde, konularının içinde kalıyor. Ve son olarak bu maçla ilgili tabii ki de şunu söyleyelim. Ee, sen aslında söyledin yani D D P de kazansa bu işin sonunda Khamzat var. Adesanya da kazansa bir Khamzat maçı gelebilir diye.
Evet.
Ee, genel olarak son yorumum bunlar herhalde kartla ilgili.
Evet ya Mert, dediğine geliyoruz. Star eksikliği olduğu için U F C'de.
Hı hı.
Ee, Khamzat'ın hani hala hype'ının olması da sebebi o. İnsanlar biraz artık şüphe etmeye başladı ama dediğim gibi o bir performansa bakar. Robert'ı domine ettiği senaryoyu düşün. Bir hemen ilk roundda bitirdiğini hemen e, Khamzat denmeye başlar yine. Ya da Adesanya'nın böyle sükseli bir performansa imza atması. Bu, bunlar biraz anlıktır aslında. E, fakat yani şu an hem U F C hem o sikletin böyle iki starı var. E, biri Khamzat, biri şey Adesanya biliyorsun. O yüzden onların karşılaşmasını U F C çok isteyecektir diye düşünüyorum. Ya da birinin yoluna devam etmesi. Ya Whittaker yense de e, o, onun da genel kitlede e, çok etkileşimi var. E, keza işte Strickland de biliyorsun seviliyor. Politik bir tarafı da var. E, yani iki rövanşta o da ilgisini çeker. Yani U F C aslında şu önümüzdeki bu siklet için üç dört maçı biraz e, garanti altında duruyor Mert. Yani pay-per-view satacak, ilgi çekecek maçlar bunlar.
Hı hı.
E, biraz tabii sonuçlara bakmak lazım diye düşünüyorum. Ben e, sikletin gidişatından memnunum ama üst seviyedeki olan kısım için konuşuyorum tabii.
Son resimleri aslında senin dediğin gibi de galibiyetler belirleyecek. O zaman U F C üç yüz beşte bir de iki tane daha aslında bizim birazcık değinmek istediğimiz maçlar var.
Evet.
Mateusz Gamrot'la Dan Hooker maçı var.
Evet.
E, Gamrot her zaman ilgi çeken isimlerden biri. Dan Hooker da bu sikletin, özellikle de U F C'nin veteran ve emektar isimlerinden biri.
Evet.
E, bir de Kai Kara France'la Steve Erceg maçı var. E, Steve Erceg gerçekten bir anda hayatımıza spawn olan bir isim. E, Michael Scott görünümüne sahip. <laughs> Ve, e, ne diyorsun iki maç içinde, iki maç özelinde de senin yorumlarını da merak ediyorum.
<laughs> Ee, ya Mert, biz bunu detaylı konuşurduk da pek ilgi olmuyor genelde bu tarz maçlara.
Evet, yani bu da bir gerçek.
O yüzden biraz, evet, biraz kısa tutmak sanırım daha mantıklı olacak. Ama e, ya Gamrot'un kemer ma- potasına atma ihtimali var kendini. E, o bir de hani ilgi çeken bisiklet olduğu için yüz elli beş belki insanlara hani onu izle, o maçı izlemelerini tavsiye edebilirim. Çünkü e, hani eğer İslam'ın sakatlığı uzun sürecekse bugün bir haber vardı. İşte Arman'la geçici kemer için dövüşebilirim falan demiş. Yani e, zaten yapmışlardı biliyorsun maç.
Hı hı.
E, ve şöyle bir şey var Mert. Daniel Cormier sanırım Alexander Volkanovski versus Makhachev zamanlarında bence demişti, e, Volkanovski hariç en tehlikeli iki adam var Makhachev için. Biri Gamrot, diğeri Arman Tsarukyan demişti. Yani güreşte kökenli oldukları için bu tarz teknik maçlar benim çok hoşuma gidiyor. Zaten hani Makhachev'le Arman'ın ilk maçını da çok severim. Ee, ya da kendi aralarında yaptıklarında. O yüzden yani potansiyel bir aday olduğu için ben hani galibiyetin de önemli olacağını düşünüyorum. Ee, ya Hooker da benim de sevdiğim bir isim ama ben e, sanırım Gamrot tarafındayım. Hani e, güreşip istediği sonucu alacak gibi geliyor.
Ya ben de Matt Gamrot.
Diğer maç için de Frans diyorum Mert açıkçası. Sen de Gamrot diyorsun değil mi?
Ben de Matt Gamrot diyorum. Diğer maç için ben Steve Erceg diyorum.
Evet.
Ee, Kai Kara aynen Michael Scott'tan yanayız ama ilk maç için e, özellikle Gamrot'un Hooker'a teknik anlamda üstün geleceğini düşünüyorum.
Michael Scott diyorsun ha.
Senin dediğin bu arada Daniel Cormier'le ilgili kullandığın kısmına da katılıyorum bu arada gerçekten.
Evet.
Yani İslam sürekli Arman Tsarukyan'la ben dövüştüm beş yıl önce, hani ona pek bir şey değişmedi falan diyor ama ben mesela Charles Oliveira karşısında Arman'ı bayağı beğendim.
Evet.
Ya bayağı iyi bir performans sergilemişti.
Evet.
Yani orada bir kemer maçı İslam'a karşı apayrı bir motivasyon. E, bambaşka bir performans da izleyebiliriz. Yine Gamrot da çok tehlikeli bir isim. E, o yüzden o isimlerin, yani burada Hooker'ın kazanması siklette çok inanılmaz bir taşları yerinden oynatmaz ama Gamrot'un kazanması gerçekten kendisini iyi bir yere atar.
Evet.
Ya zaten Dan Hooker'da biraz gatekeeper olması sebebiyle de E, oradaki kapıyı tutan isim.
Kesin.
Ve Gamrot o kapıyı aralarsa yani çok e, değişik şeylere yol açabilir diye düşünüyorum.
Ve Mert, e, şunu söylemek lazım ki ama bir de şey, e, şu, şu açıdan diyorum, e, mesela İslam Makhachev'in ya bunu istememesi dövüşçülerde genel bulunan bir şey. Hani İslam'ı savunmak için demiyorum ama e, her şampiyon farklı isimlerle dövüşmek istiyor. Böyle bir gerçek var. Yani Arman Tsarukyan'dan hani kaçıyor diyenler de olmuş. E, ki dövüşecekler yani dövüşeceğiz ama çok ilgimi çekmiyor demişti.
Evet, doğru.
E, ya şöyle bir bir gerçek var açıkçası. Hepsi hani farklı isimlerin C V'sinde yazmasını daha önemli buluyor. Ama iki Arman yazması bence e, çok önemli olur Mert. Bir de Gamrot'u eklediğini düşünürsen yani her stilden aslında bir adamla dövüşmüş oldu Makhachev. Ya bu bağlamda Habib'in U F C kariyerinden bana sorarsan daha ilgi çekici. Hani bu Habib'in suçu değil ama hep aynı isimleri yenmişti. İslam'ın ise yelpazesi çok geniş oldu. Charles Oliveira da hani e, çok önemli bir B J J specialist biliyorsun. E, elite striker'lar var.
Ya
Yani ne ararsan var mirasında aslında.
ben dediğine dediğine katılıyorum. Bunu dediğimizde bazen çok kızanlar oluyor kıyaslamayın diye ama yani Habib'le İslam her zaman kıyaslanacak. Ben İslam'ın giderek de mirasını Habib'den daha iyi bir yere getirdiğini düşünüyorum. Yani bir de Belal Muhammed'le dövüşmem tribi olmasa, bir de çıkıp üst sikleti de mesela şampiyonluğu alsa ya inanılmaz bir kariyer ve inanılmaz bir e, şey olacak üzerinde.
Evet.
Yani inanılmaz bir C V'ye imza atmış olacak. O yüzden bence İslam inanılmaz bir yere doğru gidiyor diyelim. Ya gerçekten güzel bir kart bizleri bekliyor.
Evet.
Birçok yolu belli edecek bir kart.
Evet, ya Tai Tuivasa'nın da maçı var Mert, bahsetmedik. E, o ağır siklet maçları her zaman keyifli olur.
Hı hı.
Arkadaşlarımızın hani, e, hani uykuları falan yoksa ya da daha sonra kalktıklarında e-sporttan hani full izleyebilecekleri ya da e, yani birkaç belirli maçları izleyebilecekleri bir kart bence iyi. Hani tabii uykunuza değer mi? Hani orada <laughs> maksimizasyon nasıl yapıyorsunuz ona bağlı biraz ama ben hani iyi bir kart olduğunu düşünüyorum. Özellikle ana maçı merakla bekliyorum.
Valla uyanıp izlenecekse sadece ana maçın izleneceği bir kart ama uyumayacaksan bence ana kartın tamamı izlenebilir diye düşünüyorum.
Tamam.
Ee, çünkü yani e, evet yani uyanıp izlenecek maç orada bence ana maç diye düşünüyorum.
Ee, yani evet. Ya yan ana maç e, Gamrot'un maçı olsaydı Mert, ben hani yan ana maçtan itibaren uyanabilirdim. Ama dediğine katılıyorum.
Evet, bu arada doğru.
Evet.
Evet, büyük ihtimalle ben de e, o maçtan geceden sonra çok büyük ihtimalle video çekip öğlene kadar yayınlamış olacağım. Çünkü şu anda stüdyo olarak kullandığım yerde olacağım. O gün de buradan izleyeceğim maçı. E, gerçekten güzel bir kart bizleri bekliyor diyorum. Batu, çok teşekkür ediyorum yorumların için.
Ben de teşekkür ediyorum Mert.
Bu hafta gerçekten güzel bir video daha eklemiş olduk.
İzleyicilerimize de.
İki video birlikte yaptık. Devamı da tabii ki de gelecek Batu ile birlikte. Onu da çok sevdiğinizi biliyorum. Ee, kendinize iyi bakın diyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim.
Hoşça kalın.
Ve tabii ki de U F C S Sport Plus indirim kodunu da açıklamada bulabilirsiniz. U F C üç yüz beşi indirimli bir şekilde izlemek için. Diyelim, kendinize iyi bakın diyelim. Hoşça kalın, U F C ile kalın.
U F C muhteşem bir geceyle Avustralya'da. Bir tarafta kemerini geri almak isteyen, orta siklette tarihin en iyilerinden Israel Adesanya. Diğer tarafta kemerini korumak isteyen şampiyon Du Plessis. Nefesleri kesecek U F C üç yüz beş, Pazar sabahı beşten itibaren canlı yayın ve tekrar izle seçenekleriyle S Sport Plus'ta.